Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mervenur Nakisci ve yine yanımda güzeller güzeli Melike Yalnız var.
<laughs> Ve bu kanalda tekrar ben varım arkadaşlar. Geçen hafta da e, kutuda ne var çekmiştik. Ve Merve tekrar dedi ki ben seninle video çekmeyi çok sevdim.
Evet.
Sen mükemmelsin. Sen en tatlısın. <laughs> Ve tek...
Kendini övdü.
<laughs> Yok canım. Ve tekrar buradayım. Bu biraz daha fırlama, biraz daha eğlenceli bir video.
Evet.
İkimiz de hiçbir şey bilmiyoruz. Yani birbirimizi tanıyoruz ama minimalist tanıyoruz. Ve önümüzdeki kağıtları...
Mesafeli bir arkadaşlık.
Ya mesafeli değil aslında. Ama artık insan...
Ne? <laughs> Çok merak ettim şu an, ne?
Hayır şey, e, evet bir arkadaşlık, bir dostluk var ama...
Evet, var.
E, aynen öyle.
Güzel de bir arkadaşlığımız var. Ben seviyorum. Senin arkadaşlığını çok seviyorum yani.
Ben de öyle yani sevimli bir arkadaşlık, seviyeli, sınırlı, haddini bilerek bir arkadaşlık yani.
Evet. Evet, güzel. Mesafeli deyince böyle soğuk gibi kaldı. Değil.
Değil.
Değil. Samimi ama evet, dozunda.
Sınırlarını bilerek ilerlemek yani. Dozunda, tansiyonda.
Güzel. Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi. İşaretle bakalım. Ee, bu arada Merve'nin önünde benim kağıt seçeneklerim var. Şöyle arka arkaya göreceksiniz zaten.
Ha, bu seninki mi?
Evet, o seninki, bu da benim, e, şey seninki, onlar benimki, bunlar seninki.
Tamam. Evet.
Tahmin etmeye çalışacağız. Ona göre üstüne çarp atacağız.
Hadi bakalım.
Başladım. Tamam. Sence hangisi? Tamam.
Şimdi
Döndürüyoruz. Bence Merve'nin en sevdiği renk mor.
dıt, yanlış, pembe. Net pembe.
Ya.
Direkt pembe insanıyım ben yani.
Hiç değilsin, hiç görmedim ya.
Kanka bunu kıyafete yansıtmıyorum ama en sevdiğim renk hani hatta
Kıyafete yansıtmıyorsan neye yansıtıyorsun? Hayal dünyanı göremem senin.
ya benim şey <laughs>
<laughs> Yani pembe insanısın.
ya kıyafetlerim ya siyahtır ya beyazdır. Çok nettir ama kesinlikle en sevdiğim renk pembedir yani.
Okey arkadaşlar, ben yalnız seninkine bakayım.
Ayrıca benim mor da yok. Ben siyah dedim.
Siyah.
Doğru mu? Doğru.
Benim için okey. En sevdiğim renk siyah.
O zaman o zaman ben çiziyorum.
Hazırım.
Kanka bunu yapmak istediğim şeyi yapabilecek miyim çok emin değilim.
Ayıp ediyorsun, direkt kırmızı ruj aldı.
Yok, dudağına değil.
<clears throat> Nereye?
<laughs>
<laughs> Dudağıma değilse nereye?
Yanağına. Şöyle buradan başlayayım. Ya da bu tarafa mı çizsem daha çok görünür. <laughs> Evet. Biraz prim kovalıyorum <laughs> şu an. Prim peşindeyim.
Ayıp ediyorsun.
Kanka ama senin tam dönmen lazım. Şuraya. Şöyle. Şöyle.
Merve neler?
Bunu boyayacağım bir de. Anladınız değil mi arkadaşlar? Siz anladınız beni.
Ben yokum bu işin.
Ekip de anladı şu an arkadan ne çizdi.
Aynada yok önümde.
Keşke evet ya ama yok. Aynı olmasın. Çünkü ne çizdiğimizi en son görelim. Böyle sürpriz olsun.
Gerçekten videoyu hep beraber izlerken mi izleyeceğiz yani bunu, ben ne olduğunu böyle mi göreceğim?
<laughs> Güzel bir şey kanka. Kötü, çirkin bir şey değil ama yani subliminal mesaj içeriyor.
Hmm.
Ö- <laughs> Hayır, buraya virüs çizmiyorum tabii ki.
Covid o zaman. Covid on dokuz.
Ama güzel yaptım mı ona emin olamıyorum. Ama bence iyi.
Meow.
<laughs> Melike korkuyor şu an yalnız.
<laughs> Wow. YouTube kariyerim başlamadan bitti sanırım.
Bence bitmez ya. Şu an prim kovalıyorum kanka. Prim kasıyorum.
Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varınca.
Oldu. Oldu.
Burada ne var acaba?
Evet. <laughs> Burada ne var acaba?
Yönetmenim burada ne var? <laughs> Ayıp ediyorsun. <laughs>
Kötü bir şey yok. İnan kötü bir şey değil.
Ama ne?
Ama ne? Kırmızı rujla neyse geçelim.
Yani.
Hadi ikinci soruya geçelim.
İkinci soruya geçtik. Hmm.
Hobisi. Melike'nin hobisi.
Evet.
Ne olabilir? Ne olabilir? Hmm. Çok kararsız kaldım. Bu biraz zorlayıcı olmuş ya. <laughs> Melike de yalnız şu an bir şeyler yapmak istiyor bana.
<laughs> Netim.
<laughs>
<laughs> Şu an netim.
Onu fark ettim ben. Ya ben bunu seçiyorum ya. Bence Melike'nin hobisi kesinlikle yemek yapmaktır.
Merve'nin de yatmaktır. Net.
Doğru bildi. <laughs> Doğru.
Okey. Arkadaşlar burada hiç kimse birbirine çirkinleşmiyor. Bunu geçiyoruz.
Ya hayır.
Ne?
Yo evet doğru.
İlla bir şey yapayım mı? Gel.
Yap ya, eğlenceli olsun. Aman salla boş ver. Yap. Yap kız.
Merve bana yaptı. Ben yapıyorum o zaman.
Senden, senden değerli değil arkadaşım.
Okey, anlaştık, gel buraya.
Bu ne?
Dön.
Geliyormuş insanı bu da. Öpücük mü çiziyorsun? Ne yapıyor? Öpücük hissettim ben orada. Yazı mı yazdı? Yazı mı yazdı? Ne yaptı o? Komik bir şey mi bu?
<laughs> Bilemiyorum. Hadi bakalım.
Tamam. O zaman geçelim.
Geçtik. Geldik yeni soruya.
Üçe, evet.
Bakalım.
Fobi.
Hmm.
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 Kanka çok gerici.
Hmm. <laughs> Bilmiyorum.
Evet.
O bana bakıyor, ben ona falan.
Ben de bir kararsız kalıyorsun değil mi?
Neyse ki yalnızlığı doğru yazmışım. Teşekkürler kanki.
<laughs> Doğru mu yazmışım?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Genellikle yalnızlık yazıyorlar.
Hmm. Bence budur.
Hamam böceği.
No.
Değil mi?
Değil. Merve'ninki doğru mu? O da mı değil? O zaman karşılıklı çiziyoruz.
Evet.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Tamam.
İlk önce ben çizeceğim.
Ne kadar şey yalnız hazır.
<laughs> Tabii.
Nereme?
Ağzına. <laughs>
<laughs> Nerene? Ağzına. Küfür gibi.
Nereme nereme gözlerini.
Bu biraz küfür gibi oldu. <laughs> Nerene?
Buraya şeyi ekler misin?
Ağzına.
Nereme nereme gözlerini. Nere? <laughs> Evet.
Öpücük yapayım mı?
Yok.
Ya gerek yok. Bıyık yaptı yani bildiğin. O dişime geldi. <laughs> Hmm, çok güzel. Ruju yedim bildiğiniz yani şu an. <laughs> Çok palyaço makyajına döndü bence bu iş ha.
Evet, sıra sende.
Um. Hmm. O zaman Melike'yi çok çirkinleştireceğim şu an, bilendim <laughs> yalnız.
Hazır mıyım? Ayıp ediyorsun.
Kanka bilmiyorum, bu bıyık gibi hissetmemden sonra aynen.
Ayıp ediyorsun. Ay bıyık yapmadım.
Ekip de arkadan bana sinsi hince şeyler böyle.
Yapmayın abi, gaza getirmeyin işte yani. Öf.
<laughs> Benim ekibim var ya çok tehlikeli.
Çirkinleşiyorlar gerçekten yani.
<laughs> Dünyanın en tehlikeli ekibine sahibim galiba.
Kıllaşıyorlar yani.
<laughs> Kanka ben seni burada Frida'ya çevireceğim. Seni şu an sembolik Frida yapacağım ya.
Okey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence sana Gucci'den <laughs> teklif gelir yani bu şeyden sonra. Hazır mankeniz.
Düşünsene. Düşünsene. Neyse, okey, hazırım. Neyse günahımı çekeceğim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu videodan sonra cidden Gucci'den teklif falan alırsan şey komisyonumu bekliyorum yani.
Şey bu. Gucci gang, Gucci. Gucci gang, Gucci gang.
Aa, açmamışım. Ucunu çizmeye çalışıyorum. <laughs> Melike çok çirkin olacak gibi duruyor ya.
Teşekkürler.
Hayır kanka güzelsin ama hani şundan sonra kimse güzel olamaz bence.
<laughs> Ayıp ediyorum.
Martı.
Senin ağzına. İyi izle.
Martı yani bildiğin martı.
Bunun intikamı, bunun acısı büyük çıkacak.
<laughs> Beni arkada ekip kışkırtıyor.
Bunun acısı iyi çıkacak.
Kanka çok güzel. Dur ben bunu iyice şey yapacağım.
İçim yanar, içim kanar da. Şey arkadaşlar, YouTube kariyerim başlamadan bitti sanırım.
Bitmez ya. Bu insanlar böyle şeyleri seviyorlar. Bence seni de seviyorlar.
Mi.
Kırıldı lan.
Ya Allah'ın sopası yok.
Beddua mı ettin? Ne yaptın? Kırıldı.
Bak ucu burada.
Kırıldı yani bildiğin. Yok be, çok açtım ondan. <laughs> Devamını kendisi yapıyor Melike şu an.
<laughs>
Kanka.
Çok üzücü ya.
Hazır mısın buna? Kanka sen bunu göreceğin zaman bence kafayı yiyeceksin.
Görmüyoruz ki ki yani. Sen de.
<laughs>
<laughs>
Evet, görmeden konuşuyorum bir de çok sıkıntı.
Bir de yani görmeden konuşuyorsun ya, o çok kötü.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu an tam Feride oldu. Yemin ediyorum.
<laughs>
Bakar mısın? Aynen. Lütfen. <laughs> Tam Feride oldu. Ekip arkada kırılıyor şu an. Çok iyi değil mi?
Okey mi? Okey mi şu an arkadaşlar?
Evet.
Yönetmenim okey mi? Okey. Siz okeyseniz ben de okey.
Evet. Şimdi en sevdiğimiz içeceğe geliyoruz arkadaşlar. Bu çok basit olmuş bence. Net senin en sevdiğin içecek kahve yani. Net. Al. Tek geçerim. Kola mı? Kanka milkshake'ti.
Ya milkshake.
<laughs>
Ya milkshake öyle kolay bulunacak bir şey. Bilinecek.
Kanka yazıyor mu?
Bulunacak bir şey de değil yani. Neden kolayı sevmezsin ki? Sen bence en çok kolayı seviyorsun. Bilmiyorsun şu an. Ruh halin bunu bilmiyor.
<laughs>
Yani sen bunu bilmiyorsun. Yanlışlıkla yazmışsın bence yani. Tam olarak bu.
Ne yapacaksın? Hipnotize mi edeceğim beni? Ekipte var aynısı.
Okey.
Teyitini alalım istiyorsan. Kahve. O zaman ben devam ediyorum. <laughs> Sevdim ben bu işi. Aynen. Ekip yine bana hinlikler veriyor da zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Ya benim <laughs> benim ekibim olduğu ne kadar belli.
Böyle bekliyorum. Okey.
Ekiple kafam aynı. Ben düşünüyorum ne yapsam diye, ekip bana oradan onu yap diye diyor yani. Ama zaten onu yapacaktım. <laughs> Kocaman bir ben.
Çok üzücü. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim, harbi tam Feride oldun kanka sen. Tam. Çok tam yani, bu kadarcık.
Bu konuda yorumlarınızı alırım. Üzücü.
Oldu ya. Oldu oldu.
Hadi bakalım geçelim.
<laughs> En sevdiğimiz yemek. Ha. Şimdi gönlüm mantıdan yana, yana, yama diyecektim.
<laughs> Yama.
<laughs> Gönlüm mantıdan yana ama bir Kayserili olarak tabii ki. Ama bence sen köfteyi seviyorsundur. Köfte diyorum. Evet.
Yanlış. Gel buraya. Şimdi buraya gel.
Yanlış mı?
Seni lanet olası pislik.
Ben bu arada ikisini de... <laughs> Oo, bilenmiş. Bir dakika, burada bir bilenme var.
Seni lanet olası. Seni lanet olası koca popolu pislik.
Burada bir...
Buraya gel. Hemen buraya geliyorsun. Seni.
<laughs> Korkuyorum. Benim de korkum bu.
İyi, iyi izle.
Ne yapacağım bana? Düşünüyor. Düşünüyor.
Evet, düşüneceğim.
Sen beni rezil, pislik bir şey yapıyorsun <laughs> şu an.
İntikam amacı olacak demiştim.
Şu an bayağı rezil, pislik bir insan oldum ben. Hiç yakıştı mı bu bana? Yakışmadı değil mi arkadaşlar? Siz de aynısını düşünüyorsunuz bence.
Bunu sen istedin.
Bu ne? <laughs> ya, ya iki farkı da kırılıyor.
<laughs> Bunu sen istedin.
Bu ne?
<laughs> Bunu sen istedin.
Ya ben yine güzel çirkin yaptım. Hani anladın mı?
<laughs> Ben şuradan bak.
Güzel. Ne istiyorsun benden?
Wow. Çok üzücü.
Oradan. <gasps> Kanka bu ne?
<laughs> Masanın şu an yansımasından bakıyoruz. Neyse diğerine geçtik. Yeah.
Bu sorunun cevabı bence aynıdır ya.
Aynen evet. Evet evet.
Aynıdır ya. Net oyuncu Kemal Sunal der tek geçerim.
Yani ikimiz için de öyle.
Allah rahmet eylesin.
Aynen öyle. Rahmetle analım burada.
Aynen. Yani bu evet.
Diğerine geçelim.
Bunu da bilebilirim diye düşünüyorum.
<laughs> Yani mi.
Çok da zorlamaz bence. Sen o kafada değilsin.
<laughs> Mi.
Kanka değilsin sen, değilsin.
Hadi ters köşe yapıyorum.
En sevdiğimiz şarkıcı.
Ters köşe yap.
Doğru bildin.
Ha ya, öyle ters köşeye düşmeyeceksin, doğru.
Bu ne? Doğru mu? Doğru. Tamam.
Doğru. Yönetmenim doğru değil mi ya? Öyle yazdım ama okey. Evet.
Hmm. Evet, en sevdiğimiz rakam. Değil abi. Değil abi.
Da-na-na-na.
Sen? Bu, bu.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
O zaman sen yanlış bildin, ben mi yapıyorum, değil mi?
Evet.
Ha, intikam soğuk yenen yemektir şimdi kankacığım. Gel bakalım sen.
İçim yanar, içim kanar da.
<laughs> Var ya.
İsyan.
<laughs> Çok çirkin bir şey olacak bu Melike. Üzgünüm.
Ayıp ediyorsun.
Üzgünüm kanka. Ben yine şu kalem alayım ben.
Ayıp ediyorsun. Kariyerim var. Bir çizgim var bu hayatta yani.
Şu kalemi.
Bir şeyim var.
Heh, bu tam bu. Kanka. Gel buraya gel. <laughs>
Madem bu yola baş koyduk. <laughs> Üzücü. Çok üzücü.
Evet, devam edelim.
Ne varmış bakalım sırada.
<laughs> Çok eğlenceli bir şey bu.
Bakmayacağım ya. Masanın yansımasına da bakmak istemiyorum.
<laughs> Ya keşke sürpriz olsaydı. Aa, yükselen burç. Burç. Burçlarla aram da hiç iyi değildir ya.
Ya benim biraz biraz. Tahmin.
Şimdi Bence senin yükselen burcun terazidir.
Seninki de kovadır.
Değil.
Yengeçe yengeç misin?
Geç ve yengeçim ben.
Hadi canım.
<laughs> Ciddiyim.
Gerçi anlamam lazım hani o duygusallığından falan.
<laughs> Evet, her şeye ağlarım falan.
Benimki de terazi, okey.
Doğru mu bildim? Aa.
Ay burcum Başak.
O zaman yine ben mi yapıyorum? Kanka.
Maalesef.
Hmm.
Bye bye happiness. <laughs> Bye bye.
Gel gel.
Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz arkadaş.
Alnına bir şey yazacağım. <laughs>
Anasını. Ha, ha, neymiş o?
Çok sevdim ben bu işi.
Acaba neymiş bu yani?
Gel gel.
Neyle alakalı onu söyle bana yazacağın şey.
Ya kanka kötü bir şey yazmayacağım. Buraya <laughs> yazmayacağım yani tutup da.
Onu yazsan daha iyi bazı şeylerden.
<laughs>
<laughs> Bazı şeyleri yazmak yerine onu yazsan daha iyi yani.
Ne diyorsun kanka? Yok, subliminal yine subliminallerden devam.
Okey, anlaştık.
Kanka gel. Ben gelemiyorum.
Best falan yazar insan yani.
Bu nasıl yazdım yalnız?
Bu A harfi. Okey.
Oo, okuyor. Çok iyi.
<laughs> Bu bir A harfi.
Aptal yazıyormuşum ama.
Hı.
<laughs> Değil kanka.
Ayıp ediyor.
Hayır, öyle bir şey değil.
B harfi.
E kanka okuma.
<laughs>
Şuraya da şöyle bir ünlem. <laughs> Şöyle bir izleyen seyircilerimize göstermek ister misin kanka? <laughs> Şöyle baksınlar. Bir kafanı sağa sola bir çevir. Bence okeydir. Arkadaşlar siz aldığınız mesajı, sizi seviyorum. Evet, diğerine geçelim. Aa, bu son soru. Son soruya geldik.
Son soruya geldik.
Evet, son soruya geldik. En sevdiğimiz tatlı. Oo.
Hmm.
Ha. <laughs>
Hmm. A, O, A, E, U. Hmm. <laughs> Hmm.
Şimdi.
O, piti piti, karamela, sepeti, karamela.
Çok düşündürücü bu. Tatlı.
Hazırım. Okey.
Ben de hazırım ya. Sütlaça bastım oyumu. <laughs> Doğru bildin.
Hmm. Sen de doğru bildin.
Aa, tamam. Ceza falan yok. Ya da son bir kez böyle bir, bir patlatalım ya.
Yok. Evet, son bir... Evet, son şeyimizi yapıyoruz.
<laughs> Son o şeyi patlatalım. Hadi.
Evet.
İkimiz de doğru bilmenin şerefine buradan kutluyoruz.
Ben yapıyorum ilk. Gel buraya.
Hadi bakalım. Hiç güvenmiyorum sana. Çok çirkin bir şey yapacaksın sen beni şu an.
Bastı Allah Allah'ım. Gelinin kız kardeşi. Makyajı ve ben. Ya da çok utanmışım, her yerim kızarmış.
<laughs>
<laughs> Kanka gözüme gözüme o fırçayı soktun yalnız.
Evet ya. Hani olayım şu kazı çalışması, anladın mı? Fırça değil yani. Evet, sıra sende.
Hı.
Stupid.
Tamam. Bıyık yapacağım ya. <laughs> Bir o eksik kaldı. Onu da yapayım tam olsun yani. Kanka bu arada şunu da fark etmedim sanma. Sen beni hiç tanımıyormuşsun. Ben yine tanıyormuşum da.
Evet ya.
Sen beni hiç tanımıyormuşsun.
<laughs>
Abi utan. Lütfen şu an takipçilerimizin karşısında utan.
Ben şu köşeye geçip tek ayak üstünde duracağım.
Utan ve gel.
Ama bununla alakalı
Şey, flamingo musun sen? Niye tek ayak?
ceza olarak ama şey, yakın bir tarihte biz bunu e, erkek arkadaşımla denedik. Böyle saçma sapan internetten bir test yapmış ve bana gönderdi. Abi yok yani.
Tek bıyıkla konuşuyor yalnız Melike, sinirlerim bozuldu.
Yargılar <laughs> gerçekten olmuyor yani.
Gel tamamlayayım onu.
Yargılarım hep farklı.
Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Kanka sana bıyık yakışıyormuş.
Bu hayat hiç adil değil.
Onu onu keş.
<laughs>
Dur. Onu.
Söyleseydin almazdık bıyıkları. <laughs> Gerçi hiç aldırmıyorum da.
<laughs> O kadar zaten.
Hiç.
Kuaförler kapı. E, sen sarışınsın, avantajın var. Ben aldırmasam ol, anladın mı? <laughs> Olmaz o.
Ben de.
Evet.
Sıfıra sıfır.
Arkadaşlar biz çok <laughs> eğlendik ve hala eğleniyoruz daha. Ben Melike'ye bakarken eğleniyorum yani şahsen. O da eminim ki bana bakarken çok eğleniyordu.
Ben de şu an şurada.
Yalnız ben bir ekipten ayna rica ediyorum. Hani bir, bir biz yüzleşelim bir kendimizle ya.
Yüzleştirmiyorlar. Böyle kapatacaksın videoyu diyorlar.
Neden ama? Dur ben hayır. Bir tepkimizi merak ediyorum ya. Melike'nin tepkisi ne olacak? Ya da benim tepkim.
Dur gel şuradaki aynayı açalım.
Dur orada var mı?
Var.
Tamam ben almaya gidiyordum yoksa. <laughs> Melike'nin.
<laughs> Aboneyim abone. Bileklerim cebinde. Bal, neydi o?
Peki ben.
Ballı lokma tatlısı. Hadi. Neydi? Hemen hayırlısı mı hatırlamıyorum. Abone ol demesi çok manidar.
<laughs> Peki bu, bu taraf ne?
Müthiş yani. Beni burada kullanması. Bu ne?
Ne o?
YouTube.
<laughs>
Beni tamamen kanalı için kullanmış. Yazıklar olsun. Şimdi bu tarafa dön. Ve de ki Ateşini yolla bana,
Bir dakika. Hı, ne diyor?
Mor alevler içindeyim bilmesen de.
Bu ne? Bir de Beşiktaş yazmış. Aa, ben Fenerbahçeliyim abi, kabul etmiyorum.
<laughs>
Sen niye bana Beşiktaş yazıyorsun?
Ateşini yolla bana.
Ay, tipe bak.
Kör alevler içindeyim bilmesen de.
Bu ne?
<laughs>
Ay çok çirkin. Maymuna döndermişsin kanka.
Döndermek, döndürmüşsün.
Döndermişsin. Yani yapmışsın yani.
Döndermek diye bir şey yok. <laughs> Beni de YouTube'un için tamamen kurbaya döndürmüşsün sen.
Arkadaşlar.
Ben bir şey diyor muyum yani? Bildiğin abone ol, YouTube, bas, play, <laughs> stop. Okay. <laughs> Yani.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanalımıza hala abone değilseniz şuraya tıklayarak <laughs> abone olabilirsiniz.
<laughs> Şuraya. Çift tık.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum.
Öpüyorum. <laughs>
İyi ki buradasınız. Ben de iyi ki Merve ile beraber bu kanaldayım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.